Evet, kanalıma hoş geldiniz. Neyse, böyle bir giriş yapayım dedim. <laughs> Evet, ben Numan. Kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandır video çekemedim. Yani bir ay oldu, iki ay olacak galiba. Ama o süreçte tabii ki kısa videolar olarak paylaşıyordum. Kore hakkında bilgiler olsun, şey olsun falan filan. Evet, bugünkü videomuzu geçiyoruz o zaman. Bugünkü videomuzun amacı, biliyorsunuz ben aslında bu tarz videoları böyle kamerayı karşıma koyup sizinle sohbet ediyormuşum gibi konuşmak için böyle bir YouTube kanalı açtım. Her şeyi sıfırdan açtım. Ve bu yüzden sizinle böyle sohbet edeceğim. Ama ne konu üzerine sohbet edeceğimi karar veremedim. Şu an hemen karar vereceğim. <laughs> Neyse, o zaman geçiyoruz. Bana en çok sorulan soru, soru cevap videosu değil ama genellikle sizinle sohbet ediyormuşum gibi çekeceğim için büyük ihtimal soru cevap videosu gibi olacak diye düşünüyorum. Bana en çok sorulan şeyler de e, Kore'deki üniversiteler zor mu? Hani üniversite nasıl başvurdum ve nasıl kazandım? Bu çok zor. Hani bu videonun amacı bu olsun. Kore'de üniversite okumak ve o üniversiteye nasıl başvurdum, aşamaları, onu, osunu, busunu, şusunu hepsini anlatacağım size. Hadi başlıyoruz o zaman. Neyse, şöyle bir düzgün oturayım. Hı. Evet. Öncelikle ee, şöyle ben en başından alayım. Ben Kore'ye ilk başta dil okulu için geldim. Dil okulunu ben seviye dörde kadar okudum. Seviye dört demek bir sene demek. Çünkü her seviye üç ay sürüyor. Ben burada Daejeon'da Chungnam Daehakyo, yani Chungnam National University, yani Ulusal Üniversitedeki dil okuluna gittim bir sene boyunca ve o bir sene boyunca ben seviye dörde kadar eğitimimi tamamladım ve çok da güzel. Hatta ben orada dil okulundayken temsilcilik de yaptım. Dil okulunun temsilciliğini de iki dönem boyunca yapmış bulunmaktayım. Öyle. Neyse, güzel bir başarıyla da tamamladım ve ben e, seviye dörtteyken, birinci senemin içindeyken e, üniversiteye başvuracağıma karar verdim. Dedim ki ben yapabilirim Koreceyi. Üniversitede okumak. Ben zaten buradaki amacım üniversitede okumaktı. Ama hani dediğim gibi benim Korecem yoktu. Gerçekten hani herkes bana şey diyor. Bir sene, sadece bir senelik gittiğin dil okulundaki öğrendiğin Koreceyle mi üniversiteye başladın? Evet. <laughs> Gerçekten. Onun öncesinde benim Korece bir geçmişim. Yani evde Türkiye'deyken ee, yani kendi başıma hani alfabesini falan öğrenmiştim. Bu sayıları mayıları falan. Hani çok hani sıradan çok basic şeyleri öğrenmiştim. Öyle gramer konusu olsun onları bilmiyordum. Tabii ki Kore'ye geldikten sonra ben şeydim hani işte tanıdığım arkadaşlarım bana yazı okutuyordu. Ben böyle çok yavaş okuyordum. Çünkü gerçekten bilmiyordum. Mesela örnek veriyorum, annyeonghaseyo mesela yazıyor diyelim mesela. Ya da şiktan, şiktan yazıyor, restoran demek. Şiktan yazıyor, bana diyor ki şunu oku diyor arkadaşım. Ben böyleyim. İşte şik, İşte böyle daha böyle belki de daha yanlış söylüyordum belki. Bana hep çevremdekiler diyor ki o sen dil okuluna gitmesen de olur falan filan, okuyabiliyorsun sen, işte çok büyük başarı falan filan diyorlardı. Neyse tabii dil okuluna başlayınca öyle olmadığına, olmadığını anladım. Sana sınava sokuyorlar sizi ilk önce dil okulundayken. Dil okulunda siz isterseniz hani Türkiye'deyken veya kendi ülkenizden ya da herhangi bir kendi başınıza veya bir eğitimciden eğitim alın. İstiyorsanız seviye dört, beş, altı olun. O sınava giriyorsunuz. Dil okulunun ilk günü size sınava, sınava sokuyorlar. Dil seviye belirleme sınavı. Orada koskocaman bir konferans salonu oluyor. Oraya oturuyorsunuz. İşte hepinize kağıt veriyorlar. Sınav kağıdı veriyorlar. İşte diyorlar ki işte kaçta ama kırk dakika falan değildi. Yani böyle çok az dakika veriyorlar. on beş, on, yirmi dakika falan, tam hatırlamıyorum. Öyle bir dakika veriyorlar size. Siz işte kağıdı dolduruyorsunuz. Bildiklerinizi yapıyorsunuz. Ben tabii hiçbir şey anlamadım. <laughs> Şu an hani bildiğim için çok komiğime gidiyor. İşte ının falan var ya mesela. Şu an bile bilmiyorum. <laughs> Ay, o ının, İ K falan beni benden alıyor hala. Illıl falan. Neyse. Bendeki şeyliğe bakın, mallığa bakın. Yukarıdaki sorunun aynısını yazıyorum. Bir tane örnek vermişler mesela yukarıya. İşte demişler ki işte ne seversin? Ben şunu severim. Altta soru vermiş işte ne yapmayı seversin işte. Tabi bunları örnek olarak veriyorum. İşte ben de yukarıdakine göre yazmışım. İşte ben bunu severim. <laughs> Ay çok komikti. Onun dışında işte süre bitince hocalar tek tek dolaşıyor. Böyle kağıdınızı böyle yapıyor ve böyle böyle işte doğru, yanlış, doğru, yanlış. Direkt sana diyor ki sen seviye birsin, ikisin, üçsün, dörtsün, beşsin, altısın diyor. Benim bir tanıdığım mesela Türkiye'deyken seviye dörde kadar eğitim almış ama ona seviye üç demişler. Hatta iki demişler. Ama demiş hani ben dört, dördüm yani seviye dördüm ben demiş. Ama demiş hani belgen bunu kanıtlamıyor. Yaptığın soru cevapları seviye dört değil demişler. ikiden başlatacaklarmış. Sonra demişler de üçten başlatalım o zaman falan. Öyle üçten başlamıştı benim bir tanıdığım. Bana direkt geldi böyle. <laughs> Nasıl diyeyim? Şöyle kağıt bu ya. Hepsine yanlış yanlış yaptı böyle. Dedi ki direkt bir yazdı. Seviye bir dedi. Yuvarlak içine aldı. Ben zaten hani ben böyleyim. Hocaya bakarak. Yani çünkü evet yapamadım. Çünkü bilmiyordum dediğim gibi. Yani şunu sakın şöyle düşünmeyin özellikle. Ya ben Kore alfabesini biliyorum, ben sayıları biliyorum, ben işte yazılan şeyleri okuyabiliyorum diyerek düşünmeyin. Bunların hiçbiri Korece değil. <laughs> Size hiçbir yararı olmaz. Neyse yani sınavda ben gibi kalırsınız. Yani seviye birden başlar. Ama zaten benim öyle bir şeyim yoktu. Hani ama ben seviye ikiden, üçten, dörtten başlayacağım. Çünkü benim bir eğitimim, bir altyapım yoktu zaten. Neyse sonra ben bir sene boyunca böyle gittim, okudum falan filan. Gayet de kalmadan düzgün bir şekilde bitirdim. Ben bir senelik dil okulu şeyimi, serüvenimi.
Sonra ben tabii seviye dörtteyken üniversiteye başvuracağıma karar verdim ve dedim ki tamam evet Numan, bu zaman başında bize bir kağıt veriyorlar. Hani işte üniversiteye gitmek istiyor musunuz? Hangi üniversiteye gitmek istiyorsunuz? Daha seviye başında. Ben o zaman yazmışım, manifest yapmışım kendime. İşte aynı dil okulunun üniversitesine, işte Chungnam Ulusal Üniversite'ye yazmıştım ve Kore tarihi, yani Hanguk Munahak olarak yazmıştım ve gerçekten bir sene sonra o bölüme, şu an o bölümü okuyorum ve ikinci sınıf öğrencisiyim. Gerçekten diyorum wow. <laughs> Sonra işte ilk önce belgeleri istiyorlar. Belgeleri ben e, ablam sağ olsun noter falan işte Türkiye'deyken bana gönderdi. Ve bana bir hafta içinde belgelerim kapıma kadar, bakın kargoyla kapıma kadar geldi. Tam bir hafta içinde. Ablam herhangi bir anlaşmalı biriyle göndermedi. Sadece gitti bir kargo şirketine ve kargo şirketine adresimi vererek bana bir hafta içinde ciddi anlamda evimin kapısının önüne kadar geldi belgelerim. O belgelerimi ben hazırladım, üniversite belgelerini. Hepsini hazırladım falan filan derken üniversiteye verdim. Sonra bize mülakat bir günü, yani Kore'deyken her zaman siz mülakata girmek zorundasınız. İş başvurusu olsun, dil okulunda da aynı şekilde mülakata girdim. Üniversitede aynı şekilde. Sonra mülakat günleri belirleniyor. İşte sizi onaylıyorlar, işte belgelerinizi inceliyorlar. Belgeleri verdim işte. Bir de benim dedem Kore gazisi olduğu için ekstradan dedemin belgelerinde ekstramsı belgeler gerekiyordu. Onları falan hazırladım, verdim. Bir, birkaç onda bir sorun oluştu gibi oldu ama çok şükür onda da bir sorun olmadı. Onları falan verdim falan derken sonra mülakat günü geldi. Evet, mülakat günü, ama mülakat günü bize zaten bir ay öncesinde falan haber verilmişti şu gün mülakat olacak diye. Ben o sırada dil okuluna gidip geliyorum falan filan. Sonra o bir ay süreç içinde benim Koreli tanıdığım dedi ki ben sana, ben seni çalıştırayım. Koreli kendisi, ben baba diyorum ona şahsen. Çok iyi bir insan. Dedim ki tamam, çünkü Koreli ve yaşı var ve hani eğitimci kendisi de. Dedim ki tamam, beni çalıştır mülakata lütfen dedim. Çünkü Kore'de gerçekten bilmiyorum, ben çok stres altındayım. Dil okuluna giderken çok başlarken başlamadan önce de çok stres içindeyim ya işte şöyle böyle falan. Ama şimdi üniversite olduğu için daha çok stresteydim. Ya işte ne olacak, mülakatı geçebilecek miyim? Çünkü bildiğimiz üzere biliyorsunuz Kore'de üniversiteye gitmek çok zor. Ama bence bu Koreliler için geçerli. Çünkü yabancılar, bunu ilerleyen zamanda anlatacağım. Neyse, ben tabii ki her şeyi dört dörtlük yapmayı seven, elimden gelen her şeyi en iyisini yapmayı seven birisi olduğum için ben mülakata hazırlanıyorum.
E, ilk önce şey oldu, bunları da size anlatıyorum <laughs> ki hepiniz bilin ki bunlarla da karşılaşabilirsiniz. Yani her şey öyle toz pembe değil. Sonrasında bize ilk önce mülakatı işte adam bana dedi ki büyük ihtimal adını soyadını işte kişisel tanıtımını yapacaksın. Bu her yerde olduğu gibi ilk başta size 자기소개 diyorlar. Yani bunu her zaman nereye giderseniz gidin yapıyorsunuz. İş başvurusu olsun, olsa olsun, busu olsun. Neyse ben böyle anlatıyorum falan filan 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 derken işte sonra bize e, dil okulundayken bize dediler ki bir tane hocayı size görevlendiriyoruz. Çünkü aynı üniversite, dil okulu aynı üniversiteye bağlı ya. Hani işte o hoca size yardım edecek. İşte hoca sizi çağıracak ve size mülakat benzeri gibi bir örnek yapacak. Siz de hani çalışmış olursunuz. Hani mülakat nasıl geçecekmiş gibi hani birazcık o ortama alışırsınız diyerekten işte bir hoca görevlendireceğiz dediler. Biz dedik bir şahsen ben dedim ki çok iyi bir fikir. Yani çok mantıklı. Ay ne kadar güzel falan. Hani mülakat benzeri bir şey yapacak bizim dil okulu. Hani benim için daha iyi. Hem bakalım o atmosfer nasıl olacak falan filan. Ben daha böyle hem sevindim hem gerildim. Neyse bir tane hoca benim seviye bir hocam. E, mülakat işte bu benzeri olan şey görevlendirilmiş ve bize mail KakaoTalk var. İşte burada bizim WhatsApp gibi bunlar KakaoTalk kullanıyor. Sonra oradan mesaj attı. İşte Numan işte tam tarihi hatırlamıyorum günü. İşte örnek veriyorum çarşamba günü saat ikide işte şu ofise gel, numaralı ofise gel. Dedim ki tamam. Sonra benim bir tane Çinli arkadaşıma da söylemiş. İşte böyle günlük iki üç kişiyi çağırıyorlar işte böyle mülakat aşamasına falan filan. O arkadaşımla biz gittik ofise. Ofiste oturduk. Hoca bize şey demişti hani mülakatta işte kendinizi tanıtan böyle bir şeyler hazırlayın. Hani e, hoca bize bir tane P D F atmıştı. Orada sorular vardı. O soruları cevaplayın demişti. Çıkar, çıktısını alın bana getirin ben de düzenlerim demişti. Ha, çünkü bizim Korecemiz hani hala dil okulunda, dil okulunda olduğumuz için ve seviye dörtteydik. Çok yüksek bir seviye değil benim için. Hani eksiklerimiz var. Hani tabii ki Korece'de şöyle bir şey var. Korece var ve resmi bir dilleri var ve resmi dili geç. Adamlar eğitim için başka bir dil kullanıyor. <laughs> Hani öyle bir şey olduğu için hoca dedi ki siz yazın. Ben de sadece düzenlerim. Hani daha resmileştiririm yazınızı dedi. Dedi ki tamam. Sonra ben tabii ki Koreli tanıdığım dediğim kişiyi hani ben yazdım. O tabii ki çok düzenledi böyle yazımı falan filan. Şu şekilde yazarsan daha mantıklı olur. Bu şekilde yazarsan daha resmi olur falan. Bana fikir verdi, şey yaptı, yardımcı oldu. Ben düzenledim falan. Sonra hatta tanıdığım kişi bana dedi ki hoca dedi bunu gördüğü zaman hiçbir şey diyemeyecek dedi. Çünkü dört dörtlük oldu dedi. Ve hani gittiğim yerde mülakat değil bakın. Dil okulu yani. Dil okulunda sadece örneklenmesini işte şey yapacaklar. Hani mülakat gibi. Ben gittim. Hoca işte okuttu. İlk önce Çinli kızınkisini okutu. Sonra benimkisini okutu. Tabii bana şey dedi.
Kağıdımı şöyle tuttu. Bu ne ya dedi, böyle fırlattı. Ben bir şok. Dedi bu ne dedi. Ben dedi ne sormuşum dedi. Sen dedi ne yazmışsın dedi. Ben orada kızardım falan böyle. Dedim nasıl yani hani. Hani soru o ve cevabımı yanlış diyor. Ben sana işte A sormuşum, sen gitmişsin B yazmışsın diyor bana. Ve ben çok şaşırdım ve benim üstüme çok geldi. Onun dışında Çinli kız çok böyle, ben böyle çok güzel dediğim gibi Koreli'den de yardım almama rağmen bana bu şekilde davranıyor. Sonra Çinli kız böyle çok dandik dunduk yazmıştı. Ve ona şey dedi, sen dedi çok güzel yazmışsın dedi. Sen kesin dedi üniversiteyi kazanırsın dedi böyle kıza. Sonra bana böyle yaptı. Sen dedi üniversiteyi kazanabileceğini mi düşünüyorsun dedi. Bu şekilde. Ben böyle bir sinirlendim. Neyse sonra dedi hadi gelin size bir mülakat yapayım dedi. Hani bu soruları sorayım. İşte bizim bir yuvarlak masa var. Hoca işte başı oturdu. Biz böyle kızla karşılıklı oturduk falan. Hoca ilk önce kıza soruyor. İşte yok, ilk önce bana sordu galiba. İlk önce bana so- sordu. Evet, bana sordu ilk başta. İşte adın ne? Kendini tanıt falan. Ben böyle başladım çünkü ben evde tabii ki çalışıyorum adamla, Koreliyle. Hani çok kendini tanıtmaya zaten çalışmanın da gerek yok yani. Ama hani ben daha böyle özgüvenli bir şekilde konuşayım diye, daha doğal, resmi konuşayım diye çalıştım falan. Ben iki bir cümle ettim. Kadın bana dedi ki tamam sus, sen de yok yapamazsın dedi. Kıza geçti. Kız benden beter konuştu ve kıza wow yapıyor böyle. Wow sen diyor tamam üniversiteyi kazandın diyor. Kızın belgeleriyle bir saat boyunca dosyasını düzenledi internetten. Bir şeyi açtı KakaoTalk'tan, o bizim WhatsApp web var ya, KakaoTalk'un şeyini açtı. Oradan kıza dosyayı indirdi. Kızın şeyini tekrar baştan sona kadar hoca yazıyor. Neyse bana ki sen de hiçbir şey yapamazsın. Sen de üniversite bu şekilde üniversiteyi kazanamazsın dedi bana. Ben adamı aradım. Dedim çok sinirlendim. Dedim ki çık gel dedim. Bana böyle tabii benim duyuyor ya. Beni duydu hemen dedi ki kimi arıyorsun sen? Kapat kapat diyor. Kapat kapat, niye arıyorsun adamı diyor. Dedim ki siz ne diyorsunuz bana ya dedim. Hani adam dedi ki çık gel dedi. O dedi oraya sana yardımcı olmak için değil köstek olmaya mı koymuşlar onu sana dedi. Sen dedi dört dörtlük yazdın dedi. Neyin lafını yapıyor dedi. Ben ağlayacağım böyle, ofisten çıktım, dışarıda böyle koridorda bağırarak konuşuyorum. Yani no lütfen diyorum, ne olur çık gel diyorum. Hoca bana bu şekilde davranıyor diyorum. Benim yazdıklarımı çok kötü olmuş. Ben sana A sormuşum, sen bana B sor cevabını vermişsin, bu şekilde cevap. Adam da şok oldu. Adam diyor ki senin yazdığın diyor dört dörtlük diyor. Bunu da kimsenin bir şey böyle bu şekilde konuşamaz zaten diyor. Neyse hoca işte geldi diyor ki işte sen konuş, konuşma, niye konuşuyorsun o şekilde falan filan diyor. Dedim siz dedim bana az önce ne dediniz farkında mısınız? Öyle böyle sakinleşildi, tamam mı? Ve benim seviye bir hocam olduğu için biliyordum o hocanın huyunu ve sevmiyorum açıkçası, sevmiyorum yani sevmediğim insanları sevmiyorum ben.
Sonra işte Çinli kıza bayağı yardımcı oldu falan filan derken bana tekrardan şey dedi. Bitti falan. Bana dedi ki sen de üniversiteyi bu şekilde kazanamazsın dedi. Daha dedi kendini tanıtamıyorsun dedi. <sighs> Neyse. Sonra ben işte bizim TOPIK var, işte seviye belirleme sınavı var. Bana hep şey derdi işte sen Korece iyi değil, Korecen iyi değil, şöylesin, kötüsün falan filan filan diyordu. Sonra ben o zaman ama ondan öncesinde galiba seviye üçün sonlarında ne, seviye ikiyi bitirmiştim işte üçte miyim? Bir şey de böyle ya bir sene olmadan ben TOPIK dördü aldım ve bunu hocaya gösterdim. Bakın ben TOPIK belgesini aldım ve çok şaşırdı. İşte, aa sana yemek ısmarlayacağım işte çok güzel, hatta sınıfa söyledi işte. Benim de, de çok sevdiğim bir öğrenci, seviye birden beri tanıyorum. İşte çok çabalıyor, çok şey yapıyor. Bakın hiç kimse bu kadar kısa sürede TOPIK dördü alamadı falan filan. altı ay içinde işte TOPIK dördü aldı falan filan demeye başladı. Çok değişikti. Sonra tabii ben üniversite mülakatına girdim. Gayet işte belgelerim önlerindeydi. Bana tabii ki kendini tanıt, birkaç soru daha soruldu falan. Çok rahat bir şekilde, ya profesörler de çok iyiydi oradaki görevliler. Yani hani iki kişi vardı zaten hani böyle adam ve bayan. İşte kadın. <laughs> Oturuyordu böyle. Karşımda oturuyorlar. Ben girdim böyle. Gayet resmi bir şekilde selamımı verdim. Kendimi tanıttım. Sormuş oldukları soruları cevapladım. Ve bana dediler ki tamam. Ve ben çıktım. Ve ben dil okulundayken bizim e, üniversite sonuçları açıklanacaktı. Mülakat sonuçları işte kazandınız veya kazanamadınız falan. Ben o sırada dersteydim. Sonra ben şey yaptım, baktım böyle. Şeyim yani oh. <laughs> Sonra baktım baktım kazandı yazıyor ve ben havalara sıçradım böyle, dersten dışarı çıkmıştım öyle bakmak için. Direkt o Kore'yle tanıdığımı aradım. Ben de üniversiteyi kazanmışım dedim. Hani aslında bu üniversite yüksek çünkü ulusal üniversite olduğu için hani çoğu kişi bu üniversite şey diyor, wow sen işte bu üniversiteye mi gidiyorsun diyor, çok iyi üniversite diyor. Hani bu Koreli tanıdığı bana dedi ki belki de hani kazanamazsan da üzülme dedi. Bir dahakine denersin bir daha dedi. Demişti yani. Ve ben hani kafamda soru işaretleri vardı. Ya kazanamazsam soru işaretleri vardı. Ama neyse kazandım ve üniversiteye başladım. Öyle sonra ben o bizim dil okulunda bizim o e, uluslararası ofisler. Oradan ben çıktısını alacağım işte üniversite kazandığıma dair işte böyle. Sonra o hocayı gördüm. O hocaya böyle yaptım. Dedim bakın, bakın dedim böyle. Sonra işte okudu böyle. Wow diyor, sen üniversiteyi kazandın mı dedim. Evet ben üniversiteyi kazandım. Hem de bu Korecemle kazandım. Bu şekilde kazandım dedim. Orada ona buna böyle yaptım. Cevabımı verdim.
Sonra bayağı işte şey yaptı. İşte senin kazanacağını ben zaten biliyordum. Sen çok başarılı bir öğrencisin işte. Çok güzel konuşuyorsun. Çok iyi başarılısın. Kısa sürede kaptın Koreceyi falan filan işte böyle. Yani yo nasıl şey yapıyor yani bir görseniz. Ve ben de hani dedim ki tamam yani stop yani konuşma benimle yani. Dedim tamam. Çünkü bana hep şey derdi işte senin bursa işte üniversitede burslar var tamam mı mesela bana hep şey derdi. Senin zaten bursa ihtiyacın yok. Senin arkanda Koreli var çünkü falan. Koreli adam var şöyle böyle. Sanarsın ki Koreli adam benim her şeyimi Koreli adam ödüyormuş gibi konuşuyordu böyle. Ve dedim ki bu şekilde konuşamazsınız. Hatta biz iş yeri açmıştık, dönerci açtık. Hani bana diyor ki sizin iş yeriniz var, şeyiniz var. Sana ne kardeşim? Yani benim işim olur, onum olur, buyum olur, evim, arabam olur. Ya adamın arabasını görüyor. Diyor ki o diyor senin diyor baban diyor zenginmiş diyor. Arabası da çok lüks bir araba. Bundan sana ne? Yani arabası lüks olur, normal araba olur. Yani iş yeri açar açmaz. Yani durumu çok yüksek olur veya normal olur. Bu kimseyi ilgilendirmez. Sen orada hocasın ve dil okulunda çalışıyorsun. Sen orada hoca bile değiller onlar, görevli. Öğretmen vasfında bile değiller o dil okulundakiler. Sadece görevlisiniz siz orada. Ve hani dedim ki bu sizi ilgilendirmez dedim. Benim hani burs alıp almayacağım, benim ne kadar paraya ihtiyacım olup olmadığını, benim Kore'ye nasıl geldiğimi biliyor musunuz siz dedim. Ben Kore'ye dedim gelmek için iki üç işte çalıştım, para biriktirdim de geldim dedim. Sustu böyle. Öyle mi diyor. Ha, bilmiyorum. Hani Kore'deyken evet belki rahat yaşıyormuş gibi gözükebiliyorum ama hani ben kimseye maddi durum, maddi açımı yansıtmıyorum. Hani ya benim şuyum yok, buyum yok, benim şöyle param yok falan filan bunu yansıtmıyorum. Olmadığı zaman ona göre harcıyorum. Olduğu zaman da ben normal harcamalar yapıyorum. Ben öyle lüks harcamalar yapmıyorum zaten. Yani sadece normal bir şekilde yaşamımı sürdürüyorum Kore'de. Yani bu yüzden hani Kore'de gerçekten karşılaşacağınız insanlar çok önemli. Ben Kore'ye geldiğimden beri Türkleri çıkarırsak <laughs> yani söz meclisinden dışarı ama bazı Türkleri böyle çıkarırsak çok iyi insanlarla karşılaştım. Öyle, bilmiyorum ya yabancılar bence bazı Türklerden daha iyi gibime geliyor açıkçası. Çünkü bazı Türklerle tanıştım ama maalesef bana zaten Türk Kore'ye gelmeden önce diyorlardı Türklerden uzak dur falan filan diyerekten ve bunu kanıtlamış oldular. Neden öyle dediklerini anlamış oldum açıkçası. Onun dışında yabancı arkadaşlarım var. Gayet iyiyim. Tabii ki Türk, Türklerle konuştuğum Türk arkadaşlarım da var. Çok sağ olsunlar. Öyle yani tabii ki ileriye ne gösterir bilmiyorum. Çünkü bazı Türklerden <laughs> durduk yere kazık yediğim için veya başka bir şeyler oldu. Durduk yere böyle konuşma bittiği için Artık bir şey diyemiyorum. Neyse, onun dışında böyle üniversite hayatı. Onun dışında dediğim gibi Koreli tanıdığım var. O benim için yeter. Kimse olmasa da o olsa benim için yeter. Çünkü çok iyi bir insan. Çok yardımcı da oluyor. Onun sayesinde birçok şey yaptım ve yapmaya devam ediyorum. Çok teşekkür ediyorum buradan. Öyle. Yani eğer üniversiteye gelmek istiyorsanız öncelikle bence umarım iyi olursanız karşınıza hep iyi insanlar çıkar. Ben üniversiteye başladığımda da şu an evet haksızlığa uğruyorum. Bunu diğer videoda da söylemiştim. Haksızlığa uğruyorum. Bazı ırktaki öğrencilere haksızlık yapıldığını ben çok net düşünüyorum bu arada. Yani bilmiyorum neden o şekilde yapılıyor ama yapılıyor. Ciddi anlamda yapılıyor. Ama onun dışında ben elimden geleni yapıyorum ve mezun olana kadar güzel bir ortalamayla mezun olup Kore'de güzel bir iş, iş sahibi veya iş bulmak istiyorum açıkçası. Tabii ki günler ne gösterir. Belki Türkiye'de iş bulurum. Hani güzel bir iş bulursam tabii ki Türkiye'de değerlendirmek isterim. Türkiye'de gitmek isterim. Ama şu anki amacım Kore'de kalmak, Kore'de iş bulmak. Tabii ki Türkiye ile Kore arasındaki ilişkiyi daha çok böyle yakınlaştırmak istiyorum. Orası ayrı bir konu. Öyle yani. Daha çok merak ettiğiniz şeyler varsa ben yine böyle günlük <laughs> video çekme, günlük değil. Çünkü en son videomun üstünden iki ay neredeyse geçti. <laughs> Hani böyle ama haftada en azından bir video veya iki video böyle hani merak ettiğiniz bir şeyler olursa bu şekilde cevaplamayı düşünüyorum. Böyleydi benim için. Diğer videoda da istiyorsanız ne, ne bileyim yorumlara yazın bana şu, ama genellikle yorumlara da Instagram'da bana D M olarak yazılıyor. Hani D M olarak da yazabilirsiniz. Ben yeni bir Instagram hesabı açtım. İsmi Numan Gazi Kore'de. TikTok hesabımda, YouTube kanalım adı da Numan Gazi Kore'de. Her şeyim Numan Gazi Kore'de. O yeni açtığım hesaba yazarsanız sevinirim. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Öyle artık kapanış videosu olarak şöyle yapmayı düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.